Merhaba Craft Tutkunları, hoş geldiniz. Bu hafta bir marka karşılaştırması videosuyla sizlerleyiz. Baştan söyleyelim, sponsorlu bir video olmadığı için tamamen gerçek hislerimiz olacak. Özellikle amigurumi yapıyorsanız başta ip seçerken hepsinin aynı olduğunu düşünerek başlayabilirsiniz ama işin içine girdiğinizde gerçekten her kadife ipin birbirinden çok farklı özelliğinin olduğunu göreceksiniz. Amigurumilerle ilgilenmeye başladığımızdan beri farklı markaların kadife iplerini deniyoruz. Şu an bu videoda 3 farklı markadan inceleme yapacağız. Himalaya, Wolans ve şu an kullanmaya başladığım için etiketinin olmadığı Alize Velluto. Bu üçünü değerlendireceğim. Ben öncelikle Wolans'la başlamak istiyorum. Bu markayla tanışıklığım yeni başladı aslında. Bu rengini henüz kullanmaya başlamış olmasam da birkaç rengiyle farklı projeler denedim. Açıkçası bu markada en sevdiğim şey, hemen size şöyle göstereyim. Kalınlık olarak en beğendiğim marka olan Himalaya Dolphin Baby Kadife ipin kalınlığına çok yakın olması. Yani şimdi bunu da açıp gösterdiğimde ikisinin ne kadar benzer kalınlıkta olduğunu göreceksiniz. Himalaya kadife ip bu aldığım markaya, yani Wolans'ın fiyatına göre daha pahalı olmasına rağmen çok benzer kalınlıkta çıkması beni gerçekten çok sevindirdi. Yani şu an sizin de görebileceğiniz gibi benim kullandığım diğer markalardaki iplere göre kalınlığı en benzer olan ip bu Wolans. Şimdi Alize Velluto'yu bunların yanına koyduğumda kalınlığının ne kadar daha fazla olduğunu göreceksiniz. Bu iki iple de arasında ciddi farklar var. O yüzden bu iki ipi birbiriyle karıştırdığınızda, yani beyazı Alize Velluto'dan kullanırım, diğerini Himalaya ya da başka herhangi bir markadan kullanırım derseniz bunun kalınlığı farklı olduğu için çok uyum sağlamayacaktır. Aslında bununla yaptığım projede de beklediğimden daha fazla ip gitti kalın olduğu için. Normalde bu iplerle bir büyük, büyük değil aslında bir orta bir de küçük proje çıkarabilmeme rağmen Alize Velluto'da bir orta boy proje için 1,5 ip gitti. Bunu da hatta size hemen şöyle gösterebilirim. Bir alpaka yapmıştım. Dokusu aslında çok güzel, çabuk büyüyor ama daha fazla ip gidiyor kalın olduğu için. Bunu göz önünde bulundurarak seçiminizi yapabilirsiniz. Fiyat olarak da Wolans'la hemen hemen aynı fiyatlardaydı. 17-18 civarındalar. Ben videoyu çekerken tabii ki fiyatları değişiyor olabilir. O yüzden bunlar sizi yanıltıcı olmasın. Yaptığım projede de gördüğünüz gibi burasında Himalaya ipi kullanmıştım. Burada Velluto beyaz. Hem dokusu daha farklı hem kalınlığı <laughs> daha farklı gördüğünüz gibi. Bu şekilde de örnek gösterebilirim iki ayrı karışımı. Az önce de bahsettiğim gibi ipleri karıştırmayıp sadece Alize Velluto kullanırsanız da diğer iplerden çok daha fazla ip yediği kesin. Ya bu noktada fiyat performans, örmek istediğiniz şeyin dokusunu nasıl istediğiniz, kalınlığı, çabuk büyümesi gibi etkenler bu ipi seçmenizde kriter olabilir.
Tekrar Wolans'a dönmek gerekirse kalınlığından bahsettik ama burada Wolans'larda dikkat etmeniz gereken bir şey dökülmesi. Yani normal örerken dökülmüyor ancak hata yapıp ikinciyi açarsanız ip kesinlikle parçalanıyor. O yüzden ben başlangıç seviyesindeki kişiler için Wolans'ı önermeyeceğim. Çünkü hata yapıp sökme ihtimaliniz daha yüksek ve söktükçe ipiniz daha kötü olacak, parçalanacak. Bu da hem yaptığınız şeyin görüntüsünü bozacak hem de size kolay bir örüş sağlamayacak. Bu noktada kesinlikle Dolphin Baby önde gelir. Yine de örgüyle ileri seviyede ilgilenen biriyseniz ve tek seferde yapma ihtimaliniz daha yüksekse uygun fiyatlı olduğundan ve kalınlığının benzemesinden dolayı Wolans'ı bu kişilere öneriyorum. Gelelim benim favori ipim olan Himalaya Dolphin Baby'ye. Hem çok fazla döküntü yapmaması, hem kalınlığı, hem ördükten sonraki yumuşak dokusu, hem de başlangıç seviyesindeki insanlara uygunluğu açısından mükemmel. Tek seferde bunu gözüm kapalı tavsiye edebilirim. Tek kötü yanı artan fiyatlarla <laughs> birlikte aşırı derecede fiyatının yükselmesi. Videoyu kapatmadan önce elimde 3 ayrı parçasının da bu karşılaştırdığımız 3 farklı markayla örüldüğü bir amigurumi var. Bunu göstermek istiyorum. Bu dondurma canavarının gövde kısmı Himalaya Dolphin Baby ile örüldü. Gördüğünüz gibi birleştirme yerlerinde ya da dokusunda hiçbir sıkıntı yok. Bu arada Himalaya'nın Velvet serisi de var. O bana birazcık daha ince geliyor. Ben o yüzden her zaman Dolphin'i tercih ediyorum kadife ipini alacağım zaman. Bu dondurma kısmı, yani beyaz kısmı Alize Velluto ile örüldü. Daha kalın, daha yapılı, dokulu gördüğünüz gibi. Wolans'da yaptığım külah kısmı ise Himalaya ile hemen hemen benzer. O yüzden tek seferde sorunsuz yapacaksanız burada gördüğünüz gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu şekilde. Bu marka karşılaştırması videosunu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aynı şekilde farklı iplerin ya da farklı markaların karşılaştırılmasını istiyorsanız istediğiniz ip çeşitlerini belirterek yorumlara yazmayı ve de bu video boyunca gördüğünüz amigurumi modellerinden beğendikleriniz olursa istek yapmayı unutmayın. Bizim için bu turun galibi kesinlikle Himalaya Dolphin Baby'nin kadife ipi oluyor. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.